Ünlülerin menajeri Halil Babür hayat hikayesini kitap yaptı. 1972 yılında Bingöl'ün Sancak Beldesi eski adı LEK olan Çimenli Köyü'nde dünyaya gelen ve henüz çocuk yaşlarda iken 13 yaşında İstanbul'un yolunu tutan Halil Babür, 16 yaşında ise Avrupa'ya açılır. Çünkü Halil Babür'ün gönlünde ve gözünde güzel şeylere imza atmak vardı. Avrupa'da Ahmet Kaya gibi birçok ünlü sanatçının Avrupa menajerliğinin üstlenen Babür, Türkiye'de birçok TV kanalında da yapımcılık ve sunuculuk yaptı. Yaşamı ve meslek hayatındaki zorlukları kaleme alan Babür, yaş ilerleyince kişi anlıyor, diyerek, gençliğindeki o fırtınalı yaşamını kaleme aldı ve bir kitap çıkardı. Halil Babür'ün fırtınalı geçen hayat hikayesini merak ediyorsanız Cuma gününü bekleyin, kitap Cuma günü görücüye çıkıyor. Haber, Ferhat Canbey, İstanbul.